Herkese selam. Bu hafta korku gerilime ara verelim dedik ve güncel güzel filmlerden bir liste yaptık. Karışık kaset kıvamındaki listemiz bu hafta tür bazlı değil puan bazlı. Pişman olmayacağınız filmlere geçmeden önce kanala abone olma hatırlatmasını yapmak istiyorum. Yapılan araştırmalara göre videolarımızı izleyenlerin sadece yüzde beşi kanalımıza aboneymiş. Buna biraz içerledik. Yani film izlemeyi seviyorsan, ne izlesek diye aranıyorsan ve bizim önerdiklerimizi izliyorsan abone ol, beğen tuşuna bas, bir yorum yap. Yani neden yapmayasın ki? Lütfen. Neyse, bu konuyu takip edeceğim. Konumuza dönelim ve listeye başlayalım. İlk film Courier. Soğuk Savaş döneminde C I A'ye yardım eden bir İngiliz iş insanının gerçek hayat hikayesini anlatan film Benedict Cumberbatch'in oyunculuğuyla gayet etkileyici bir hal almış. Eski dönem ülkeler arası casus filmi sevenlere kaliteli mis gibi bir film. Listenin ikinci filmi Finch. Tom Hanks'ten yine pamuk gibi bir film. Güneşin yarattığı bir yıkım sonrası hayatta kalan Finch bir gün çok sevdiği köpeğinden ayrılmak zorunda kalırsa köpeği başıboş kalmasın diye bir robot yapar. Bu üçlü yer altında yaşamını sürdürürken dostluk, keyif ve mutluluk gibi kavramları birlikte yaşarlar. Biz beğendik, güzel film. Listenin üçüncü filmi Old Henry. Kendi halinde çiftliğinde yaşayan Henry, evinin yakınlarında yaralı bir adam ve para bulur ve evine getirir. Ama sonrasında uzak kaldığı belaya bayağı bir bulaşmak zorunda kalır. Western ve aksiyon sevenler bu filmi es geçmeyin, beğeneceksiniz. Dördüncü film iki bin yirmi yılından Nomaland. Bu filmi belki duymayan, izlemeyen vardır diye listeye koyduk. Ekonomik kriz sonrası her şeyini kaybeden bir kadının karavanıyla yeni bir hayata geçişini anlatıyor film. Filmin bolca Oscar adaylığı vardı geçen yıl. Sıkıcıdır demeyin. Keyifli karavan videoları oldukça izleniyor. Ama karavanın esas ruhunu ve mantığını bir de böyle izleyin. Listemizin son filmi Red Notice. Netflix'in en çok bütçe ayırdığı film üç Dev isimli Cuma günü izleyiciyle buluşacak. Bir F B I ajanı ile bu ajana yardım etmek zorunda olan profesyonel şapşal bir hırsız ve bu ikisinin yakalamaya çalıştığı güzeller güzeli başka bir hırsızı anlatan film bol aksiyon, komedi ve oyuncularıyla da görsel bir şölen vaat ediyor. Artık Cuma günü hep beraber izleriz bu filmi. Bu haftalık bizden bu kadar. Bu filmler güzel, izlemediğiniz varsa gönül rahatlığıyla açıp izleyin. Haftaya görüşürüz.